Mars'ın horoskopumuzda bulunduğu burçla birlikte enerjimizi nasıl kullandığımızı, mücadele tarzımızı, kendimizi nasıl ortaya koyduğumuzu, hedeflerimizin peşinden nasıl gittiğimizi anlarız. Mars Yay burcundaysa kişinin inançlarını gerçekleştirmek için hareket ettiğini gösterir. Çok iyimser, aşırı güvenli bir tavır içindedir. Hayat doludur, maceraya atılmaya hazırdır. Yeni ufuklara açılmak, farklı yaşamları deneyimlemek amacındadır. Ancak sert açılarda tam tersine katı fikirler, ön yargılı davranışlar ve fanatizm de görülebilir. Gerektiği zaman savaşçı, gerektiği zaman savunmada kalmasını bilir. Cinsel güdülerinde yeni deneyimlere açıktır. Genellikle hevesli, ateşli olduğu kadar asil ve ahlaklı davranır.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz